İşitsel hafızanız ne kadar kuvvetli ya da ne kadar geriye hatırlıyorsunuz? Görsel hafızanın yanı sıra hafızada yer etme konusunda en kuvvetli olan duyu organımız işitme yetimizdir. Kulağımıza temas eden her ne varsa hep ruhumuza da hitap etmiştir. Beraberinde de bir yerde duyduğumuz herhangi bir şarkının sözü, bir türkünün melodisi ya da bir enstrümanın çıkardığı ses bizi hep o ana, yani geçmişe götürmüş ve hayallere sürüklemiştir. Bununla birlikte ses müzeleri ve arşivleri tıpkı görsel müzeler kadar ilgi görmeye ve gündeme gelmeye başladı. Bizler sizi geçmişe götüremeyiz ama geçmişin kapılarını aralayan bir müzeden bahsedebiliriz. İşte Nesli Tükenen Sesler Müzesi. Bir zamanlar sıkça işittiğimiz video kasetin mekanik giriş sesini, çevirmeli modemin ürkütücü bağlantı sesini, Windows 95'in melodik açılış sesini ve hatta iletişimin eski bir evresi olan MSN'in titreşim sesi gibi teknolojik çağında neredeyse unutulmaya yüz tutmuş bu sesleri özlediyseniz, Nesli Tükenen Sesler Müzesi sizi bekliyor. Brendan Chilcutt tarafından kurulan Bit Pazarından Sesler Arşivi 2015'e kadar veri toplayıp bu tarihten sonra seslerin dijital kodlamasıyla saklanmasını hedefliyor. Bizler geçmiş nesillerin günlük hayatta kullandığı birçok aracın seslerini hiç duymadık. Bu proje sayesinde de gelecek nesiller asla duyma şansı bulamayacakları birçok sesi bu müze sayesinde bir arada bulabilecekler.